Merhabalar, 16. deneme 1. soru. Aralarında 15 metre uzaklık bulunan O1 ve O2 noktalarından sabitlenmiş kalınlıkları önemsiz K ve L çubuklarının boyları LK ve LL'dir. Çubukların X ve Y uçları sabit büyüklükteki 4 metre bölü saniye ve 18 metre bölü saniye süratle 0,5 saniyede yere getiriliyor. Buna göre cisimler yere geldiğinde X ve Y uçları arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi X cisminden başlıyorum. X cismi buradaki çizmiş olduğumuz çember gibi düşündüğünüz zaman O1 merkezli, boyu şekildeki gibi LK. Şimdi burada bir çeyrek çember düşünebilirsiniz. Buradaki sizin tam bir çember gibi düşündüğünüzde buradaki X ucunun çizmiş olduğu çemberin dörtte biri kadar, yani 2pi çarpı LK bölü 4 kadar yol alacak. Hangi hızla alıyor bu bunu? 6 metre bölü saniyelik büyüklükteki bir hızla 1 bölü 2 saniyede. O zaman pi yerine de 3 alacağımızı söylemiş. O zaman 3 kere 2 6. Bunlar sadeleşti. Buradan LK eşittir 2 metre yapacak. Yani burası eşittir 2 metre. Şimdi aynısını buradaki L çubuğu için yapıyoruz. Şekildeki gibi gelecek. Burası LL olacak. O zaman 2pi çarpı LL bölü 4 eşittir 18 metre bölü saniye hızla 1 bölü 2 saniyede geldi. Buradan gerekli işlemi yaptığımızda şunları bir sadeleştirdik. 2 kaldı. Buradaki 2 ile de bu arkadaşı sadeleştirdik. Pi yerine 3 yazdığımda bunlar da sadeleşirse 6 kalacak. Buradan da L'nin boyu eşittir 6 metre çıkıyor. Burası da 6 metre. Önceden bunların arasındaki uzaklık bize şu mesafeyi sormuş. Burası artık 15 metre ise 13 metrelik bir mesafe kaldı. 6 metrede L çubuğunun boyuysa toplamda X ve Y uçları arasındaki uzaklık 19 metre olacak. Cevabımız Denizli seçeneği. İkinci sorumuz şöyle. Düşey kesici şekildeki gibi olan yolun sadece LM arası sürtünmelidir. K noktasından serbest bırakılan cisim KLMNP yolunu izleyerek P noktasından geçiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi şıklara tek tek bakıyoruz. A şıkkımız şöyle. Cismin L noktasındaki kinetik enerjisi P'dekinden büyüktür demiş. Şimdi K noktasından serbest bıraktığımız cisim burada sahip olmuş olduğu potansiyel enerjinin tamamıyla eğer cismin kütlesine M dersem MGH'lık bir kinetik enerjiyle geçecek. Şimdi sonra bu L ve P noktalarının aynı yatay seviyede olduklarında herhangi bir potansiyel enerji dönüşüm yok. Ama cismimiz buradaki sürtünmeli yoldan geçeceği için enerjisinin bir kısmını kaybedecek. Demek ki L noktasındaki kinetik enerjisi P'dekinden daha büyük olacak. Cismin K'daki potansiyel enerjisi N'deki potansiyel enerjisinden büyüktür. Şimdi potansiyel enerji biz biliyoruz ki MGH şeklinde. O zaman buradaki N'nin bulunduğu seviye K'nın bulunduğu seviyeden daha aşağıda olduğu için K'deki potansiyel enerjisi N'dekinden daha büyük olacak. C seçeneği cismin K'deki mekanik enerjisi M'dekinden büyüktür. Şimdi K ve M noktalarını incelediğimizde K noktasındaki potansiyel enerjiye sahip, M noktasına geldiğinde sürtünmeli yüzeyden geçtiği için enerjisinin bir kısmını, yani mekanik enerjisinin bir kısmını kaybettiği için C seçeneğimiz de doğru. D seçeneği ise cismin N'deki kinetik enerjisi P'dekinden küçüktür diyor. Şimdi NP arasına baktığımızda biz herhangi bir sürtünmeli yüzey yok. Ama N noktasından P noktasına gelirken potansiyel enerjisinin bir kısmını P'ye kinetik enerjiye dönüştüreceği için P'deki kinetik enerjisi N'dekinden daha büyük olur. Ama E seçeneğine baktığımızda cismin M'deki mekanik enerjisi N'dekinden büyüktür diyor. M'deki mekanik enerjisi N'deki mekanik enerjisine eşit olmak zorunda. Çünkü MN arasında herhangi bir sürtünmeli yüzey olmadığı için mekanik enerjinin korunması gerekiyor. Bu nedenle M ve N'deki mekanik enerjiler eşit. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz şöyle. Esnek ortamdaki salınım hareketine nokta nokta denir. Ortama verilen titreşime nokta nokta denir. Titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna paralel olan dalgalara nokta nokta. Titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna dik olan dalgalara nokta nokta denir. Buna göre dalgalar konusuyla ilgili yukarıdaki ifadelerde boşluklar tamamlandığında aşağıdakilerden hangisi boşta kalır? Şimdi baştan okuduğumuzda esnek ortamdaki salınım hareketine titreşim denir. Devam ediyorum. Ortama verilen titreşime dalga hareketi denir. Titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna paralel olan dalgalara boyuna dalga denir. Titreşim doğrultusu hareket doğrultusuna dik olan dalgalara da enine dalga denir. Bu nedenle bizim B seçeneğindeki genlik ifademiz yukarıdaki paragrafta verilmemiş. Doğru cevabımız B olmalıydı. Dördüncü sorumuz şöyle. Düşey kesiti şekilde şekil 1 ve şekil 2'de verilen içinde D ve 2D öz kütleli sıvı bulunan kaplardaki pistonlar sürtünmesiz ve ağırlıkları önemsizdir. Ağırlıkları Gx ve Gy olan XY cisimlerinin denge durumu verilmiştir. Buna göre Gx bölü Gy oranı kaçtır demiş. Çok standart bir su cenderesi sorusu. Biz en alttaki pistonun bulunduğu seviyeden düz bir çizgi çizdiğimizde bu seviyedeki toplam basınçlarımız bizim eşit olmalı. Şimdi burada iki kolda da açık hava basıncı olduğu için buna herhangi bir şey açık hava basıncı ile ilgili yazmayacağım. Yani buradaki açık hava basıncının büyüklüğü önemsiz. Şimdi P1 noktasının üzerinde bizim Gx ağırlıklı bir cismimizin katı pistona yapmış olduğu bir basınç var. Burada dikkat edeceğimiz olay piston ağırlıklarının olmaması. Diğer kolda herhangi bir piston yok. P2'nin olduğu yerde P1 eşittir P2'yi de yazalım. Orada sadece H yüksekliğinde D öz kütleli bir sıvının yaptığı basınç var. Buradan da HDG gelecek. Ufak bir içler dışlar çarpımından GX eşittir HDGS geldi. Şimdi aynı mantıkla ikinci şekle baktığımızda bu çizmiş olduğumuz seviyedeki basınçlar da eşit. Bunlara P1 ve P2 basıncı dedim yine. O zaman P1 basıncı eşittir P2. P1'in bulunduğu yerde GY bölü 2S basıncı var. P2'nin bulunduğu yerde de 2H çarpı 3D çarpı G sıvı basıncımız var. Buradan yine biz G'yi yalnız bıraktığımızda içler dışlar çarpımından 12 HDGS gelecek. Bizden istenen şey GX'in GY oranı. Yani HDGS'nin 12 HDGS'ye oranından buradaki HDGS'ler sadeleşecek. Cevabımız 1 bölü 12 yani A seçeneği gelecek. Merhabalar, 5. soru. Yünlü bir kumaşa sürtünerek elektriklenen ebonit bir çubuk yünlü kumaştan ayrılarak artı yüklü bir elektroskopa dokunduruluyor. Buna göre elektroskopun yapraklarının hareketi için verilen yargılardan hangileri doğru olabilir? Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Şekildeki gibi pozitif yüklü bir tane elektroskop çiziyorum. Ben ebonit bir çubuğu yünlü bir kumaşa sürttüğümde ebonit çubuk eksiyle yüklenir. İşte ben bu eksiyle yüklenmiş bu ebonit çubuğu götürüp bu elektroskopumuza dokundurduğumuzda, yani buradan siliyorum. Şekildeki gibi ebonit çubuğu buradaki elektroskopa dokundurdum. Şimdi buradaki olayımız şu. Biliyorsunuz ki elektroskoplar iletken maddeden yapılmıştır. Yalnız ebonit çubuk yalıtkan bir maddedir. Lütfen buna şu şekilde dikkat edeceğiz biz. Buradaki ebonit çubuk ve elektroskop yük alışverişi yapmayacaklar. Çünkü bir iletken bir yalıtkan. Burada sadece eksi yüklü bir cismi elektroskopa yaklaştırmış gibi işlem yapabiliriz. Bu da şu anlama geliyor o zaman. Buradaki cisim yani ebonit çubuğumuz elektroskopta topuzunda bulunan eksilerin bir miktarını aşağıya itecek. O zaman bizim elektroskopumuzun yaprakları arasındaki açılar ancak biraz azalabilir. O nedenle cevabımız biraz açılır olmaz. Önce tamamen kapanıp sonra açılır olmaz. Sadece A seçeneğindeki yalnız bir biraz kapanır olabilir.
Altıncı sorumuz şöyle. Paralel güneş ışığı altında bulunan buz parçasından kesilen kesit alanları S ve 2S olan yükseklikleri eşit X ve Y buz kalıpları şekilde gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi öncüllerimize baktığımızda X ve Y buz kalıplarının birim zamanda aldıkları ısı enerji miktarları eşittir. Şimdi bakalım. Bir kere bunlar S ve 2S kesitinde. Bizim buradaki X buzumuz bu S kesitinde ne kadar Q ısısı alıyorsa buradaki 2S kesitli Y buzu ise 2Q'luk bir ısı alacak. Yani buradaki biz şunu düşünebiliriz. Buradakini SS şeklinde böldüğümüzde her bir S parçası Q kadar ısı alıyordu. O zaman buradaki Y buzumuz birim zamanda 2Q ısısı alacak. Yani birinci ifademiz yanlış. X ve Y buz kalıplarının tamamı eşit sürede erir demiş. Evet, eşit sürede eriyecekler. Çünkü yüzeyleri S, 2S aldıkları ısı Q, 2Q ise şekildeki gibi ikisi de eşit zaman diliminde eşit miktarda buzu eriterek inecekler. Çünkü direkt dik bir şekilde ısıyı alıyorlar. Yandan, sağdan, soldan herhangi bir ısı alımı yok. O nedenle ikinci ifademiz doğru. 3. X ve Y buz kalıplarının birim yüzeylerinin birim zamanda aldıkları ısı enerjileri eşittir demiş. Bunu yukarıda anlatmıştık zaten. S kesitli Q kadar ısı alıyordu X için. 2S kesitli Y 2Q ısı alıyordu. Yani S kesitine düşen ısı miktarımız aynı zaman dilimi için Q diyebiliriz. Bu nedenle üçüncü ifademiz de doğru olacak. Cevabımız D seçeneği 2 ve 3 olmalı. Merhabalar, 7. soru. Eşit boydaki KLM cisimlerinden K cismi odak uzaklığı F olan çukur ayna önüne, L cismi odak uzaklığı F olan tümsek ayna önüne, M cismi ise düzlem ayna önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi buradaki doğru seçeneğimiz bizim A. Bu nedenle diğer şıklara bakmak için E seçeneğinden başlıyorum. E seçeneği şöyle demiş. M cismi artı X yönünde hareket ederse görüntünün aynaya uzaklığı azalır. Şimdi görüntünün aynaya uzaklığı için bu bir düzlem ayna. Eğer cismimiz bizim F kadar uzaktaysa görüntüsü de F kadar uzakta olacak. Biz buradaki M cismini artı X yönünde hareket ettirirsek görüntü de eksi X yönünde hareket edecek ve aynaya olan uzaklığı azalacak. E seçeneğimiz doğru. Şimdi D seçeneğine bakıyorum. L cismi artı X yönünde hareket ederse görüntü boyu artar. Şimdi L cismi bir tümsek ayna önünde. Tümsek aynadaki genel olayı bir hemen şuraya hatırlatalım. Siz tümsek aynanın önüne cismi nereye koyarsanız koyun, tümsek aynadaki tüm görüntülerimiz odak ve tepe noktası arasında cisimden daha küçük bir şekilde oluşuyordu. Bu cisim, bu da görüntüsü. Siz cismi eğer aynaya yaklaştırırsanız Görüntüsü de büyüyerek aynaya yaklaşacak. D seçeneğinde de artı x yönünde hareket ederse görüntü boyu artar demiş. Biz de bundan bahsettik zaten. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde L cismi eğer eksi x yönünde hareket ederse siz bu cismi eksi x yönünde çektiğiniz zaman görüntü tepe noktasından itibaren odak noktasına doğru yaklaşacak. Yani görüntünün aynaya olan uzaklığı artmış olacak. C seçeneği de doğru. B seçeneği ise şöyle: bir çukur ayna önündeki K cismi artı x yönünde hareket ederse görüntü boyu azalır diyor. Şimdi buradaki K cismimiz bizim odak noktasında. Odaktaki bir cismin görüntüsü sonsuzda ve belirsiz bir şekilde oluşuyordu. O zaman siz bu cismi artı x yönünde hareket ettirdiğiniz zaman aynaya yaklaştırıyorsunuz. O zaman görüntü de sonsuzdan itibaren küçülerek aynaya yaklaşacak. Küçülmesi demek görüntü boyunun azalması demek. Zaten bizim çukur aynadaki kritik noktamız odak noktasıdır. Çukur aynada hangi taraftan geldiğiniz önemli değil. Çukur aynada odağa yaklaşan bir cismin görüntü boyu büyüyerek aynadan uzaklaşır. A seçeneğine baktığımızda ise K cismi eksi x yönde hareket ederse görüntünün aynaya uzaklığı önce artar sonra azalır demiş. Hayır, siz bu cismi eksi x yönünde çektiğiniz zaman görüntü aynaya doğru yaklaşacak. Yani bizim doğru seçeneğimiz, yanlış aradığımız doğru seçeneğimiz A olacak.